Yazın evimizde baktığımız köpeklerimiz için iki tane alternatifimiz bulunmakta. Eğer evimiz klimalıysa ya da soğutmak için bir fanlı bir sistem kullanıyorsak köpeğimizi mutlaka bunun direkt etkisinden korumamız gerekiyor. Üzerinde yattığı, zaman geçirdiği bir yatak varsa ya da bir koltuk varsa klimanın etki alanından biraz uzakta olması gerekiyor. Eğer evimizde klima kullanmıyorsak köpeğimizi mutlaka evin en serin odasında kalmasını sağlamamız gerekiyor. Özellikle güneye bakan ve direkt güneş ışığı alan ve çok ısınan kapalı odalarda köpeğimizi bulundurmak sıcak çarpmasına neden olduğundan çok tercih edilmemekte. Eğer köpeğimiz bahçede yaşıyorsa ya da sokakta yaşıyorsa dikkat etmemiz gereken şey güneş ışınlarını direkt olarak almaması. Bahçede yaşayan köpeğimizin güneşin altında bağlamak ona yapılabilecek en büyük kötülük. Güneşin yön değiştirmesine göre köpeğimizin de mutlaka bir yer değiştirmesi gerekiyor. Bunun için tasmasından bağlı olmaması gerekiyor ve kendisini gölgeye alabilmesi gerekiyor. Gene kulübesine yapılacak bir sundurmayla bir gölge yaratarak köpeğin güneş ışınlarından etkilenmesi engellenebilir. Bahçemizde yaşattığımız köpeğimize mutlaka suyumuzu her zaman taze içme suyunu bulundurmamız gerektiğini de unutmamamız gerekiyor.